Hepiniz hoş geldiniz videomuza. İlk defa beni böyle otururken video çekerken gördünüz. Bugünkü video konumuz soru cevap. Instagram'da hikaye attım. Sizin sorularınızı benimle ilgili, sporla ilgili, sokakla ilgili sorularınızı aldım. Seçtik. Birçok soruyu koyduk. Beğeni gelirse, video izlenirse part ikide gelecek. Geçelim yavaştan sorularımıza. İlk sorumuzla başlayalım. Lisanslı sporcular kavga edince lisanslar yanıyor mu? Güzel bir soru. Soru için teşekkür ediyorum. Lisanslı bir sporcu kavga ettiğinde, dışarıda bir olaya karıştığında lisans yanma durumu yoktur. Bu bir yalandır. Bu bir yalandan ibarettir. Böyle bir şey yok, böyle bir durum söz konusu değildir. Mahkemeye çıktığında, kavga ettiğinde, mahkemeye gittiğinde, karakola gittiğinde ifaden alınır. Karşı taraftaki senin lisanslı boksör olduğunu, lisanslı bir sporcu olduğunu söylerse ekstradan cezan artar. Para cezan artar veya normal cezan artar. Ama söylemediği sürece hiçbir sıkıntı yoktur. Cezaevine girip çıkıp maçlara da girmişliği oluyor. Böyle bir durum söz konusu değildir. Geçelim diğer sorumuza. Sıradaki sorumuz: herkes Türkiye şampiyonu nasıl oluyor abi? Herkes Türkiye şampiyonu ama nasıl şampiyon? Her yaşın, her kilo kategorisinin kendine göre şampiyonları var. Her yıl, yılda iki defa şampiyonu oluyor. Türkiye şampiyonası oluyor. Burada şampiyon olanlar mutlaka oluyor. E tabi bunlar da siz duydukça diyorsunuz ki bunlar yalancı. Tabii ki de yalancı değil. Bir sürü kategori, bir sürü kilo var. Bunlardan şampiyon oluyorlar. Siz de yalan diyorsunuz. Yalan değildir. Gerçekten şampiyonlar da aralarında çıkıyor. Sıradaki sorumuz: abi sen kaç yaşında başladın bu spora? dört yaşından beri bu sporun içindeyim. Nasıl bu kadar erken başladı diye soranlar da mutlaka vardır. Yayınlarda çok soruldu. Babam milli takım antrenörü. Babam sayesinde başladık. Çok şükür bugünlere geldik. Güzel bir şekilde hedeflerimize ilerlemeye devam ediyoruz. Mesleğini seviyor musun abi? Kardeşlerim, benden size bir kardeş tavsiyesi, bir abi tavsiyesi, bir hoca tavsiyesi olsun. Kimse sevmediği işi yapmasın. Sevdiğin işi yaparken para kazanmasan dahi o işte hedef koyar, o, o hedefe ilerlemeye devam edersin. Ama eğer ki sevmediğin bir işse ne kadar para kazanırsan kazan, bir yerden sonra istemeyeceksin, yapmak istemeyeceksin. Bu lafım da size küpe olsun. Geçelim diğer sorumuza. Mastürbasyon yapmak spora zarar verir mi? Çok güzel bir soruyla karşınızdayım. Tabii ki zarar verir. Nasıl zarar verir peki? Enerjinizi düşürür. Eğer ki bir müsabakaya çıkacaksanız enerjiniz düşük kalır. Karşıdakinden daha ekside başlarsınız. Antrenmana girecekseniz antrenmanda daha çabuk yorulursunuz. Enerjiniz daha çabuk biter. Olabildiğince spor zamanı, müsabaka zamanı mastürbasyondan kaçının. Abi Atakan mı döver Adem mi? Güzel bir soru. Avatar Atakan da Adem Kılıççı da ikisi de milli sporcu. Biri boksör, biri Muay Thai'cı. Eğer ki tekme girerse Avatar Atakan alır. Ama düz boks yaparlarsa Adem Kılıççı biraz daha önde götüreceğine eminim. Geçelim diğer sorumuza.
Abi ben mahallede dövüşürken ne yapmam gerek? Karşıdaki kişi bizden kiloluysa ne yaparız? Güzel bir soru. TikTok canlı yayınlarda, videolarımda çok görüyorum bu soruları. Cevaplayalım. En başta kavga etmenizi önermiyorum. Kavganın kazananı hiçbir şekilde yoktur. Döven mahkemeyle uğraşır. Dayak yiyen zaten dayağını yemiştir, kaybetmiştir. Kazanan hiçbir zaman yoktur. Ha şöyle bir şey söyleyeyim size. Karşıdaki kişi eğer ki olası bir kavga durumunda karşıdaki kişi size vurmaya geliyorsa, size vurmayı göze almışsa ilk yapmanız gereken karşıdakine çekindiğini göstermeyeceksin. Özgüvenli olacaksın. Karşıdakinin boyu, kilosu, yaşı, giyiniş tarzı, saç tarzı bunların hiçbiri sana göre artı olmasın. Herkes seninle eşittir. Bunu unutma. Kavgada yapmamamız gereken şey nedir? Yapmamız gereken en başta kendimize özgüvenimiz olacak. Karşıdakine korktuğunu belli etmeyeceksin. Eğer ki karşıdaki senin kavgada korktuğunu, heyecanlandığını, çekindiğini görürse daha fazla sana vurma isteği gelir. Daha fazla saldırma isteği gelir. Bir de karşıdakine daha fazla güç verirsin, özgüven verirsin. Olabildiğince karşıdakine korktuğunu, çekindiğini belli etme. Evde uzmanlaşmak mümkün mü hocam? Değerli kardeşim, araştırma yap, iyi bir spor salonuna git, iyi bir antrenörle çalış, onların tecrübesini kendine aktar. Eğer ki evde kendi kendime yapıp uzmanlaşmak istiyorum dersen benim videolarımı izleyip bir yere kadar uzmanlaşabilirsin. Ama tabii ki yakından çalışmanın da önemli artıları vardır. Abi sporu yapmadan da güçlü olabilir miyiz? Kardeşim tabii ki bu senin genetiğine bağlı. Mutlaka spor yapmadan, güç çalışmadan, patlayıcı güç antrenmanları yapmadan güçlü olan sporcularımız oluyor. Ama buna teknik ekledikçe sporcu daha da güçleniyor. Daha da böyle atik, daha da böyle teknik oluyor. Tabii ki güçten ziyade teknik olmak da önemli. Hem güç, hem teknik, hem özgüven, bunların üçü de çok önemlidir. En başta tecrübe geliyor. Tecrübeliysen her zaman hepsini toplarsın. Bugün sizinle birlikte on tane güzel, birbirinden değişik, ilginç soru cevap yaptık. Eğer ki videoyu beğendiyseniz, part ikinin hemen gelmesini istiyorsanız daha bir sürü soru var. Daha buraya koymadığım bir sürü soru var. Siz de bana soru sormak istiyorsanız Instagram Mehmet Fahrioglu Official'dan sorularınızı bana yöneltebilirsiniz. Hikaye paylaşıyorum. Hikayeden sorularınızı söylersiniz. Kanala abone olup videoyu beğenip videoya yorum atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum.